Atan Alır'da bu hafta şahane bir konuğum var. Müziği müthiş ama bir o kadar da bir basketbol sevdası var ki konuşmazsak olmazdı. Eğer hazırsanız bu hafta Ben Fero ile birlikteyiz. Başlıyoruz. Bu hafta gerçekten çok heyecanlıyım çünkü Fero burada. Fero hoş geldin.
Hoş bulduk Şükran. Nasılsın, iyi misin?
Ya ben çok iyiyim, o kadar iyiyim ki. Yani bu programda gerçekten böyle ağırladığım çok güzel isimler oldu ama sana hayranlığım o kadar ilk çıktığın dönemlerde e, kitlenmiş.
Hı hı. Estağfurullah. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Çünkü senin tempo, senin müzikler böyle bizim basketbolcuların en sevdiği e, melodiler olduğu için evet e, çok bayıldım.
Hı hı. Evet, hareketli.
Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Ee, korona dönemi biliyorsun. Bugün de ekstra bir karlı.
Evet.
Ama güzel yani. Karlı ayrı seviyorum. Karı ayrı seviyorum. İyiyim, daha iyi oldum burada.
Ha bir de İzmirli. Yani bu nasıl oluyorsa.
Evet, evet.
<laughs>
Alıştık yine İzmir'de. Yani İstanbul'da okudum ben. Buranın karına yine biraz alıştım ama hala o çocuksu heyecan devam ediyor yani.
Aslında biz öyle bir şey oldu ki program başlamadan önce e, çok sevdiğim için saatlerdir değil sadece yarım saattir sohbet ediyoruz ama ben mütemadiyen soru yağmuruna <laughs> tutuyorum seni.
Bekliyorum. Hepsini cevaplayacağım.
Değil mi? Şimdi hepsini konuşacağız ama nereden başlasam desem şuradan başlayalım. E, o kadar çok e, seninle ilgili şeyleri izlerken hep N B A ve basketbola olan sevdanı da çok gördüm.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Mehmet Okur'la olan sohbetin olsun. İşte Furkan Korkmaz'la olan, zaten Furkan Korkmaz'dan aldım numaranı.
Hı hı.
Furkan'a buradan çok sevgilerimi, selamlarımı gönder.
Süper. Furkan'ım herkesi böyle onu konuş.
<laughs>
Evet.
Ya çok kötüsün. Ee, nereden çıktı? Senin basketbol merakın nereden çıktı?
Nereden çıktı? Ee, çok eski çıktı yani. Küçüklük döneminde böyle Chicago Bulls'ları göre göre, bu Dennis Rodman'ın renkli saçını televizyonda göre göre böyle.
Ya sen de Michael Jordan'cı değil, Dennis Rodman'cı mıydın?
Yok, öyle bir ekstra ayrım olmadı da ben de görsel hafıza daha baskın.
Değil. Hmm.
Ee, o yüzden o yani bir de o yaştayken Türkiye'de de bu tarz insanlar yok. Böyle iki metre üstü fizikli Amerikalı basketbolcular çok etkiledi beni. Yani sadece spor olarak değil, duruş olarak da. Ben de haliyle ilgilenince daha çok araştırmaya, okumaya, izlemeye başladım. O günden beridir bırakamadım yani.
Ha, insan şey diyor böyle hani böyle bir ilgisi olunca acaba oynadın mı?
Hı hı.
Bir dönem lisanslı mıydın? Var mı öyle bir hikayen?
Şöyle, yani ben kadar amatör oynayıp ben kadar bilgi sahibi ve sevda sahibi az adam vardır, öyle söyleyeyim.
Gerçekten mi?
Evet, e, benim amatör komple. Yani benim hep e, şansıma etrafımda altyapıda oynamış arkadaşlarım vardı. Onlarla oynayabilmek bana yeterli bir seviyeydi. Çünkü belli fiziksel farklar da var. Tabii buna sığınılmaz ama sen de biliyorsun ki bir dezavantaj yaratıyor.
<laughs> Aslında böyle hani ekstrem kısalar da oldu aslında basketbol dünyasında.
Evet, evet. Benim bir de ekstra bir sol el gibi bir zorluğum var. İkisi birleşince zaten artık mantıklı bakınca
Ha, orayı ben çözdüm. Senin kasetlerini, maç kasetlerini izledim.
<laughs> farkındayım.
Onu biraz sonra anlatacağım zaten.
Ama senin de bayağı bir e, internet database'inde bir şeylerin var yani.
<laughs> Var.
Ben de bir şeyler.
<laughs> Peki yani hani oynasaydın hangi pozisyonda oynardın?
<laughs>
Guard mı? Pivot mu demeyeceğim ama hani o kadar değil de.
Ee, görüntü olarak P G gibi duruyorum ama oyun biçimim aslında tam bir S G.
Herhalde olmaz.
Çünkü top getirmeyi sevmem. Sahayı öyle inanılmaz bir saha görüşüm yok yani. Ee, açıkçası bu konuda başarılı değilim. Başka şeyler yapmayı severim. Catch and shoot'u çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden S G'lik bana iyi yani. Shooting guard'lık.
Şimdi ilginç, ilginç hikayelerim var.
Herhalde en uygun pozisyon o olurdu.
Bunlardan bir tanesi N B A'ye bilet alıp gidememiş hikayem bence.
Evet. Evet.
Bilmiyorum iyi mi kötü mü?
Evet.
Anladığım kadarıyla <laughs> derin izleri var sende.
Bir yandan iyi, bir yandan kötü oldu. Yani bu, e, bu işlerin, e, daha hızlı, daha ba-, evet, daha ateşli başlamasına sebep oldu ama orada da bir win-win yapacaktım Los Angeles'ta All-Star'a giderek.
Başlamasına değil mi?
E, bir sürü böyle sevdiğim sanatçıyı, oyuncuyu aynı ortamda görecektim.
Hmm.
Onu yaşayamadım. Neyse Allah'tan bu en sonki All-Star'a gittim işte bu şeyden önceki, koronadan önceki.
Ama mesela ilk gitmek isteyip de gidemediğin dönem var ki o senin aslında kariyerinin başlangıç noktası olmuş değil mi?
Evet. Evet, yani bana o, e, cesareti veren oldu. Biraz da işte yani zaten bir şeyler yapmak istiyordum. Ama, e, ilk kararım şöyle bir belli bir şeyler göreyim öyle başlayayım oldu yani.
Hı hı.
Kültürü de göreyim, oraya da gideyim gibisinden ama, e, kısmet olmadı.
Hmm.
Sonradan gittik. Neyse bu sefer daha güzel bir yerim oldu. Yani ben çok arkadan almıştım. Şimdi davetli gittim <laughs> falan.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet. Biz ilk aldığımızda evet, markanın, markamızın yani beraber gittiğimiz aynen.
Kimin davetlisiydin sen öyle? Ha, şahane peki.
<laughs>
<laughs> Bedava, bedavaya gittiniz. <laughs> O parayı da yedin mi? Yoksa ikinci klibi falan mı çektin o zaman?
Yok şey yani ben direkt gittim geldim, benim cebime olan bir bilet girdi yani.
<laughs> İkinci albümü yaptım falan.
Ama benim ilk aldığım biletler Şükran görmen lazım dokuz yüz dolardı.
Hmm.
En arka zaten N B A şeylerini biliyorsun.
Şey, maç bileti ve en arka.
Evet ben sadece ilk iki bin on sekizde kendim aldım bileti.
Hı hı.
dokuz yüz elli dolara Staples'taki en arka yerler. dokuz yüz elli dolar sadece pazar günkü All-Star maçı. dokuz yüz elli dolar ve şey hani yani gerçekten dürbüne, teleskopa falan ihtiyaç var. Hani sadece teknik olarak işte ben Jay-Z ile işte LeBron James'le aynı ortamda bulundum. Başka bir şey değil.
Hmm.
Bu sefer ama bu gittiğimde maç izleyebildik yani.
Hmm.
Öyle üç gün üst üste gittim, güzeldi. Bayağı full time gittim zaten.
Şimdi senin aslında şöyle bir hani kariyer hayatına bakınca çok yani saçma diyeceğim ama yanlış anlaşılmasın.
Hı hı. Değişik değişik.
Evet yani bu hani senin ne kadar hayalindi albüm yapıp çıkarmak emin değilim ama e, şahane bir okul geçmişim var.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimden sonra tekrar İzmir'e dönüyorsun.
Evet.
Sonrasında aslında çalışmaya da başlıyorsun.
Evet.
Kariyerin başlamışken sonra <laughs> sonra bambaşka bir şekilde albüm çıkıyor ortaya.
Süper araştırmışsın. Çok teşekkür ederim. Saygı. Evet.
Yani bu aslında çok güzel bir örnek ve insanlara da muhte- muhtemelen iyi bir mesaj veriyordur diye düşünüyorum. Ama yani senin için nasıl oldu bu değişim?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Beni on beş yıldır tanıyan yakın arkadaşlarım Fero rap yapmış, rap klibi çekmiş deyince hiç şaşırmadılar aslında.
Hmm.
Çünkü biraz da buydum. Yani aslında yirmi yirmi beş senedir aynı insanım gibi. Ee, bu biraz da tabii insanı tek yönlü yapıyor belli bir zaman sonra belki ama en azından bulunduğunuz şeylere iyice hakimiyetiniz, bilginiz artıyor yani.
Ne yapıyordun mesela? Hani okul hayatında söylüyor muydun? Sıralarda yine var mıydı?
Yok, bende hiç yalan yok.
Aralarda var mıydı? Ne bileyim ben.
Yani öyle şey olayı yoktu bende.
E, buna göre e, hissederdim, buna göre düşünür, buna göre kendimce yaşardım ama kimse öyle olmadığı için zaten bende o şey olayı yoktu. Bak sen de dinle gel yani ben zaten bunu seçtim. O hani dışa vurum çok yoktu öyle söyleyeyim yani.
Hmm.
İşte bir de yetiştiğim ortamda rap müzik dinleyen pek arkadaş yoktu. Böyle bir ortamım, böyle bir hayatım yoktu. Yani beraber oturuyorken sekiz kişi haydi freestyle yapalım.
Yoktu.
Öyle bir dünyam yoktu yani.
<laughs> Peki ne yapıyordun o mesela?
O çevrenin içinden gelmedim. Ama ben seviyordum yani.
Bir de yaz, yaz, sözle yazıyorsun. İlk yazdığın sözleri unutmamışsındır diye tahmin ediyorum.
Tabii bu ilk...
<laughs> Meğersem kötü bir dörtlükmüş falan.
<laughs> Ne? <laughs> Bir de böyle şey olur ya, unuturlar hep dönüp ne?
<laughs> Oradan, oradan Cankut.
<laughs>
<laughs> Neydi o?
Ee, ilk Mahallemiz Esmer'i yaptım. O zaten aslında Ferhat Yılmaz'ın yani benim birebir tanımım yani. Birçok e, kendimle sevdiğim işleri buna kattım.
O mesela ne zaman yazdın onu? Yani çok eski, hazırda bekleyen bir şey miydi o?
Yok. Yok hiç değil. Bende öyle şey yok ya. Yani planlama bende düşünce olarak var. Şeyleri hızlı yapabilirsem yapabilirim, yoksa hiç başlamam bile.
Ya.
Faaliyet kısmına. Evet. Ben planlamayı daha uzun. Yani şey değil. Planladıysam başlamam lazım. on sene sonrayı planlamak o zamana kadar değişir diye.
Hmm. Hmm. Peki bir dörtlük var mı aklında?
Öyle gibi. <laughs> Şehir dışı semtimiz.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi.
Fizikler hep sentetik. <laughs> Biliyorsun bu gibi şeyler. Evet yani benim orijinal biliyorum. Ee, insanlar da hep böyle zaten normal konuşması böyle alan adamın müziği niye böyle filan ama yani hep bu düşünüldü bende ama bu belki Türkiye'de bende böyle farklı gelebilir ama bu dünyada artık olan bir şey. Bu böyle yani ben o müziği dinliyorum diye gündelik hayatımı Türkiye'de yüzde yüz ona göre kanalize edemem.
Hmm. Hı hı.
Ama e, Türkiye'de bu müzik benim tarzda, benim kadar e, Af- Amerikan müziği, Afrikan Amerikan müziği yani bu tarz hip hop'a e, sevdalı olan birinin de Türkiye'deyim diye hiç bundan uzak kalmak da istemedim. Tam olarak kendi kendime bir denge yaratmaya çalıştım yani.
Hı hı. Ee, şimdi son klibin çok güzel aslında. Yakın bir dönemde çıktı. Ee, single demek doğru mu bilmiyorum ama değil mi?
Evet, e, senenin başında tam tam doğru single evet. Bir buçuk ay.
Bir tane vardı. Güzel de bir şarkıydı.
Hı hı. Evet.
Ee, onun klibi mesela çok enteresan geliyor. Bazen açıp arka planda gözümün sadece e, o kolaja bakarak geçirebiliyorum ben zamanımı. Çünkü ilginç geliyor. Yani biraz belgesel tadında olduğu için.
Çok teşekkürler.
Ama neden öyle bir şey çektiğini anlamadım. Ne mesajı veriyor?
Öncelikle sana bir saygımı yani e, iş ahlakına bir saygımı belirteyim. Gerçekten Türkiye'de çok insan araştırmıyor. Yani duyup aa, oluyor. Gerçekten her şeyi izlemişsin. Çok teşekkürler. O klip şöyle. Ee, şimdi bizim yaptığımız işte biliyorsunuz klip çekebiliyorsunuz ya da e, direkt audio olarak internete koyulabiliyor bunlar. Bu audio dosyalara da haliyle biraz daha renk katmak için, işte ister izlenilirliği arttırmak için, ister daha keyifli göstermek için belli görseller eklenebiliyor. Lirik video denilen şarkı sözü videoları var, işte sözleriniz geçiyor falan. Bu gibi yaratıcılıklar var. Ben de bunları çok yoğun hiç denememiştim. Yani bir wallpaper'a şöyle bir yağan karlar gibi birkaç efekt ekleyip hani bu tarz böyle hep aynı şekilde dönen bir şey koymuştum ama ilk defa böyle bir e, tabiri caizse yanarlı dönerli bir şey yapayım dedim yani.
Hı hı.
Hayvanları çok seviyorum ve Hayvanları gerçekten öyle e, arkasında duracak kadar her anlamda seviyorum. Yani çok araştırdım bilimsel anlamda. Hangi hayvan nerede yaşar dünyada falan, bunlara çok meraklıyım ve o klip videodaki bütün görselleri ben biliyordum zaten. Ben internetten buldum. Ee, biraz hastalık işi, biraz delisi olmak lazım. Şöyle, bunların e, en beğendiğim, en nasıl N B A'de top on izliyorsunuz ya, en güzel böyle sıralanıyor.
Hı hı, hı hı. Tabii.
Bu gibi hayvan karşılaşmalarının farklı encounter işte deniyor. Bu gibi karşılaşmaların sonucunda ortaya çıkan bu görsellerin böyle bir toplandığı bir kolaj olsun istedim. Kendim de açıkçası açıp izleyebilmek için bunu.
Hı hı.
Yani buna da şey olsun diye, sebep olsun diye. Sağ olsun anlayanlar anladı beni. Çünkü yani şöyle telife de açık oldu. Onu da
Evet, yani telif yemedin mi bir yandan?
telif yedim.
Yedin mi?
Telif yedim.
<chuckles> Çok güzel olmuş bu.
YouTube'a da teşekkür ediyorum telifi attığı için.
<chuckles>
Çok güzel bir iletişim oldu aramızda. Telifi attılar.
Nedir?
Ben YouTube'a direkt itiraz ettim. Çünkü klipleri ilk başta şiddet diye düşündük dediler.
Hı hı.
Ama ben açıkladım hayvan konusu olduğunu. Burada asıl olay benim görüntülere sahip olmadığımdı. Ama şimdi düşün Şükran, yani bir aslanın belki bir ceylanla olan kameralara yansımış en iyi işte görüntüsü. Şimdi bu görüntüye ben zaten sahip olamam. Ben sahip olduğum görüntüler sadece çektiğim kedim köpeğim olur. Bu görüntüyü yaratmaz diye böyle bir farkında olarak, klibin kaldırılmasının bilincinde olarak o teliften dolayı böyle bir şeye giriştim.
Hı hı. Kullandın.
Onlar e, şeyi aldıktan sonra, telifi aldıktan sonra ben onlara bir itiraz yazısı gönderdim. Dedim ki e, görüntülerin hepsini YouTube'dan seçtim.
Hı hı.
Hani böyle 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 e, ne gibi bir sorun varsa konuşalım, nasıl yardımcı oluyorsam olayım. İki saat sonra mail geldi, biz tekrar baktık. Başarılar, devam, sıkıntı yok gibisinden, evet.
Gerçekten mi? Bravo ya. Yani hani bunu kabul ettirmek bence önemli bir şey.
Aynen direkt. Evet, bir de vatandaş gibi aynı, yani nasıl diyeyim, YouTube'a video koyan herhangi bir insan gibi itiraz ettim sadece orada.
Hı hı.
Kendim yazdım, o şekilde döndüler, güzel oldu yani.
Şahane.
Teşekkürler bu soru için.
Çok güzel kliplerin var bu arada. Ben bayıldım.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Kim çekiyor bilmiyorum ama
Silvio son zamanlar selam olsun.
ya bence şahane, çok güzel. Görsel olarak böyle birazcık da böyle Amerikanvari olmuş. Bilmiyorum doğru mu söylemiş olurum ama.
Evet, yani evet, insanlar bakınca hangi ülkeden demesin, direkt beğensin istedim.
Ne kadarı senin etkin, ne kadarı Silvio'nun etkisi merak ediyorum.
Silvio'nun kesinlikle çok etkisi var. Silvio'nun en büyük etkisi bir şeyi söylediğinde aklında canlandırdığın şeyi çok iyi anlaması, verdiğin şarkıyı çok iyi analiz etmesi. Şu sözde şunu deyince zaten o haliyle sözü anlamış olduğu için o denilen şey de kafada direkt canlanıyor. O zaman diyor abi senin dediğin gibi değil de bir de şöyle yapsak daha da iyi olur diyor. Silvio tam bu adam yani.
Hı hı.
Ama o da bilir ki Fero gibi de çok adamla çalışmamıştır yani. <laughs> Ben de uğraşırım bu işlere sanatçı dışında yani ekstra.
Peki.
Seviyorum çünkü.
Peki nasıl hissediyorsun? Mesela bir albüm daha gelecek mi? Öyle her sene bir albüm daha mı? Yoksa single'larla mı devam edeceksin? Ya da böyle hani he-, hedefinde ne var? Nasıl hissediyorsun? Şu anki dünya ortamını da merak ediyorum. Nasıl görüyorsun?
Böyle bir dönemde keep up etmek de ayrı zor tabii haliyle. Her şey de çok hızlı değişiyor vesaire ama ben yaptığım işin ve yapış biçimimin her zaman arkasındayım ve kendi gözlerimle bunun etkilerini gördüm. O yüzden kendimi verip artık yeni yaptığım her ne olursa, ki kendimi de tanıyorum, hakimi olmadığım bir şeyi yapmam.
E, belli bir seviyede beğeni alıp beni yeni bir iş yapacak kadar motive edecek ve geçimimi sağlayacak kadar olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra böyle.
Böyle verimli geçiyor mu peki bu dönem? Ee, yaratıyor musun? Yazmaya devam ediyor musun? Yoksa sen de mi tıkandın? Çünkü herkes tıkandı aslında biraz da.
Hı hı. Ben e, şöyle şey anlamda direkt bizzat Ben Fero anlamında über verimli geçmiyor, ne yalan söyleyeyim.
Hı hı.
Çok çok da benim tarzıma uygun bir dönem de değil. Şimdi şöyle düşün, şarkıları dinliyorsun, hoşuna gidiyor ama hava kapalı ama akalım diyorum. Şimdi ben bunu iki bin yirmi bir Şubat'ta desem nereye akıyorsun yani? Şükran. Yani nereye akıyorsun yani, bir yere çıkamazsın.
Ben dinleyip dinleyip akıyorum kendimi.
Her yer yasak. Yani çok Ben Fero dönemi de değil farkındaysan.
<laughs>
Yani Ben Fero dönemi diye bir şey demeyeyim de tam yüzde yüz bana uygun bir dönem de değil.
Tabii tabii ya.
Şöyle bayağı bir zihinsel mesai yaptım. Yani ben yeni de tanınmış olarak girmiştim bu korona dönemine. Yani şahsi de birçok şeyim oldu. İşte ben ne yapayım hayatımla ilgili vesaire gibisinden. Şimdi bu korona döneminde kararlar verdim işte. Aynı bu işi yaptığım gibi o sırada hangi yani birkaç yapmak istediğim farklı işler de var. Bir kendimi denemek istediğim yine.
Mesela.
Yani mesela işte birkaç yerde söyledim. Böyle bir iki oyunculuk deneyebilirim belki ileride.
Gerçekten mi?
Evet, why not diye. Çünkü olabilir.
Teklifler geliyor.
Yok öyle bir hiç de bir yerde de söylemedim. Yani öyle bunu bu şey gibi. Çocukken işte ne olmak istersin? İşte boksör olmak isterim, N B A oyuncusu, oyuncu. Bunlarından, bunlardan biriydi. Ama şu an hakikaten bir fırsatım var ve e, deneyip kendimi görsem ne kaybederim diyorum.
Hmm. Kurduğun dostluklar, hayat tarzı, sporun da içinde olması falan bizim en sevdiğimiz e, fotoğraflardan birini yaratıyor açıkçası.
Hı hı. Evet. Teşekkürler.
Ve de iddialı da bu arada. Ben biraz maçlarına falan baktım. Takımları olabildiğince sen kuruyorsun gibi geldi. Yanına ya Mehmet Okur ya da Furkan Korkmaz almış çünkü.
Şeyden anlarım ya, o kim kimle oynar falan yani.
<laughs> Tak- takımı doğru kuran.
Kendimi de iyi tanıyorum. Bireyselde bilmiyorum. Birebir teklif edeceksen bilmiyorum. Onda biraz direkt ha.
Birebir teklif edeceğim. Hazırsan eğer başlayalım diyeceğim.
Hadi bakalım. Sırtı dönük var mı?
Hazır mısın?
Oynayacak mı?
Her türlü.
Öf, hiç alışkın değilim.
O zaman Atan Alır başlıyor mu? Hadi. <laughs> Şimdi Atan Alır'da aslında bu bölümde atışa geçmeden önce istiyoruz ki konuğumuza birkaç tane basketbolla ilgili soru soralım.
Okey.
İlgisini, alakasını birazcık daha anlayalım diye.
Tamam, seviyeyi falan.
Se- seviye <laughs> seviye belirleme sınavı nasıl şu anda?
Çok iyi anladım. Evet hocam.
Şimdi bir tane soru, iki tane sorum var.
Hı hı.
Bir tanesi şöyle. Triple double nedir?
Triple double herhangi sayı, rebound, asist, top çalma ve blok isimli beş kategoriden üçünü on veya üzeri yapmaktır.
Tring! Cepte forma. Ne forması bakalım.
Okey, süper.
<laughs> Biraz Albayrak forması.
Al bayrak. Numaran neydi?
<laughs> Efendim?
Numaran neydi?
Numaram sekiz.
Süper, sekiz güzel.
<laughs> Çok <laughs> Çok iyi gerçekten.
Bizim semtin otobüsü. Güzelbahçe'ye selam olsun. <laughs> Evet. Hem de yıllardır yani asla değişmez.
Tamam. <laughs> Güzel.
Bütün İzmir bilir yani.
Öyle mi? <laughs> Şimdi ikincisini sorayım o zaman. Ee, o da çok geçmişe gidelim. Basketbolun e, doğum dönemini hatırlayalım.
Evet.
Kim bulmuştur? Hatırlıyor musun basketbolu?
Ya tam o adam bilmiyorum da George Mikan diye bir abinin ilk iyi oynayanlardan olduğunu biliyorum. N B A'yi biliyorum. Onun da kırk ya da ellilerde kurulduğunu. bin sekiz yüzlerin sonu neresi? İngiltere ya da Amerika falan mı?
Kim? Sadece isim bekliyoruz. Kim buldu? Da?
Hüseyin Spalding diyorum ben. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Hüseyin Spalding mi?
Hani öyledir.
<laughs> Tamam, Doktor James Naismith buldu.
Yok gerçek. Okey.
O yüzden e, fark etmiyor ama ne güzel, iyi ki bulmuş, gerçekten çok eğlendiğimiz bir oyun oldu. Bu yıllar önce bu arada bulunurken de e, başka branşların ısınma veya hani kapalı spor salonunda birazcık daha aktivite olsun diye bulunmuş bir spormuş.
Çok. Hı hı.
Normal sepete, evet yani normal sepete atarken olay bambaşka bir yere kadar gitmiş, çok sevilmiş.
Alternatif olarak yani. Evet.
Peki, e, basketbolun doğumundan başka bir doğuma geçeceğiz. Çünkü Ferhat Yılmaz'ın doğum günü. <laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum.
Ya bu programa denk gelmiş olması bizim için <laughs> çok güzel bir yer.
Bir tık yaşlandık.
Şimdi birazdan pastan da geliyor.
Vallahi. Of.
Vallahi pasta da gelsin arkadaşlar.
Of.
Hemen şöyle yapalım. <laughs> İyi ki doğdun Ferhat. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çok teşekkürler abicim.
Bence sen tutmaya devam et. Gel bir tane. Gel sen tutmaya devam et.
Öyle mi yapalım?
Tabii ya, gel sen tutmaya devam et.
Tamam o zaman.
Şöyle pastamız senin için hazır edildi. Önce bir doğum günü dileği tutmanı isteyeceğiz.
Okey.
otuz yaş bence çok güzel bir yaş. Daha nice güzel yılların kariyerin olsun.
Tuttum. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Ee, galiba üflemiyoruz değil mi? Dönemden dolayı bu arada, pandemiden dolayı.
Öyle mi?
Evet yani şöyle... <laughs>
Okey.
Çok iyi, iyi seneler.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok tatlısın.
Çok mersi.
Teşekkür ederiz bir tanem.
Atan alır. Çok teşekkürler. Çok düşüncelisin. Cansın. Eyvallah.
Geldik son bölüme. O da şöyle ki artık kim atan alır kısmında e, kim açığa çıkacak belli olacak yani şampiyonumuz.
Evet.
O da şöyle ki toplamda sepete yedi tane topumuz var. E, sol forvet, orta ve sağ forvetten sepetin içinden yedi tane topu kullanarak kaçı baskete dönecekse ona bakacağız ve kazanan böylece belli olacak.
Okey.
Hangimiz daha iyi? Bilek. Onu anlayacağız.
Sen daha iyisin zaten.
Çünkü birebir de daha zorlayıcı olacak.
Bir de sen zaten daha iyisin. Bir de aşinasın.
<laughs>
Dilersen başla. Yani.
İstiyorsan at. Kim başlasın ona, ona bir tane.
Ha okey tamam.
Kim başlayacak ona bakacağız. Tek atış atıyor. Sen başlıyorsun, ne güzel.
Güzel mi başlamak?
Tabii çok önemli ve iyi bir şey.
Onun farkı var mı?
<laughs> Bir de bir.
Çok iyi başladı, çok iyi başladı.
İki de iki. <laughs> Menajere bak, mutlu. Üçte üç. Yok artık.
dört üç.
Wow, beşte dört.
beş dört. Ah. yedi beş.
Altıda dört.
yedi beş çok güzel, yedi beş. Bu da Panyalı olsun. En yakın arkadaşım Panya. Teşekkür ediyorum Panya. Ah!
İlk etapta yedide dört attı. Şimdi ortadan atacak. İkinci etapta bakalım kaçta kaç. Hazır mısın?
Hazırım, çok teşekkür ederim. Evet, hazırım.
Hazır mısın? <laughs>
Başarılar. Yani dostluk her zaman kazansın.
Başarılar.
Çok önemli bizim için. Dostluk en önemlisi. Başlıyorum.
Bir de bir. Vallahi inanılmaz.
Topu daha çok şişiremezlermiş yani. Dışarı atsın diye daha çok şişmez. Bu kadar olur ya. Yani hepsi bundan ayarlanmış ama üçte iki. Oh! Sustum.
<laughs> Onda beş ya. Onda, şu anda on birde altı.
dört iki.
Evet. on ikide yedi.
Ya.
on üçte yedi. Son. Şimdi üçüncü etaba geçiyoruz.
Hı hı.
on dörtte yedi yaptı buraya kadar. Bakalım son yedi atışı nasıl olacak?
Son etap.
on altıda
sekiz. Değil mi?
on yedide sekiz.
Hah. on sekiz sekiz. Gidiyor yavaş yavaş. Avuçlarımın içinden sanki ama.
on dokuz sekiz. Wow.
yirmi dokuz.
Güzel.
Son.
on mu? Ye bari.
Wow. Vallahi çok güzel bence.
Güzel. yirmi bir on.
yirmi bir on.
Teşekkürler.
Bence mis.
Yok.
Çiçek.
Yok. Senin yanında değil ya.
Sıra bende. Sağ forvetten başlayayım. Hiç oradan devam etmeyelim. Aynen buradan devam edelim.
Peki.
Bakalım. Yani benim... <laughs> O benden daha antrenmanlı bu arada.
Müthiş stilinle hiç alakası yok.
Ona da eminiz.
Topu öyle bir şişirmiş ki Şükran girmesin diye yani çıksın diye deyip o yüzden bakalım. Hepsini deliksiz atacak galiba.
Evet, başlıyorum.
Evet. üç bir. dört iki. Güzel. beş iki.
<laughs>
altı iki. yedi iki. Bura, bura, bura yedi beş en az.
Şimdi bak ben bunu alır çeviririm, bambaşka bir şey yaparım. <laughs> Nasıl ya?
iki bir. üç bir. dört iki. beş iki. altı üç. yedi üç. yedi iki daha on dörtte beş. on dörtte yedi ile gitmiştim oraya. Oh!
Ama onuncu denemende.
Şey, be, beyaz dengesinin tam istediğimiz gibi olduğunda yani. Çekime uygun değildi diğerleri. Ben bir şey yok.
Ya inanamıyorum ya.
Evet, ufak bir ufak bir kıyakçılık yaptılar. Çok ufak ama. bir sıfır. iki sıfır. Ve teknik olarak sona eriyor. Şu an sona eriyor. Ama tabii devam ediyoruz yine. Çünkü ayıp olur yani. Dört atışı daha var.
Atmıyorum ya. <laughs> Çok haklı. Gerçekten de yendi beni ya.
Yok, misafir kazansın diye ufak çaplı e, anlayışlarda bulunuyorlar.
İyi. <laughs> Hiç alakası yok. Çok isterdim.
Yani Atan Alır ekibi buraya gelip bir doksan bir hanımefendinin
Çok... <laughs> bir doksan.
<laughs> basketbol konusunda o kadar da şey değiller yani.
Yok ya, o kadar.
Şey olmuyorsunuz.
Vallahi yalan yok. Bileğin hakkı, alnının teri, her türlü kendi kazandı. Ee, ben bugün formda değildim.
Çok teşekkür ederim.
Sporda böyle şeyler oluyor gerçekten de.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapayım? Ne o?
Yok, topu alabilirim.
Top istiyorsun. Top.
Elimde sıkabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten top senin. Sen hak ettin. Yapacak hiçbir şey yok.
Teşekkürler.
Fero, teşekkür ediyoruz ya geldiğin için.
Ben teşekkür ederim canım. Çok çok sağ ol.
Gerçekten çok keyifliydi. Seninle beraber olmak, e, burada eğlenmek.
Çok teşekkürler.
Senin hakkında birçok bilgiye de sahip olduk burada. Seni tanımak çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Çok zevkliydi.
Ben de çok keyif aldım.
Çok keyifliydi.
Çok sık da çıkmıyorum böyle programlara.
Evet.
O yüzden ayrı bir heyecanı vardı. Çok teşekkürler. Gerçekten çok güzel Şükran.
Biz muhtemelen bundan sonra bu arada bulduğumuz her köşede basketbol oynayacağız. Çünkü bu burada kalmaz. Fero, bu burada kalmaz yani. Bugün yenildiğime bakma.
Yani tabii diyorum o da centilmenlikten güzellik yaptılar falan. Takur tukur attım yani. Hiç sıkıntı yok. Hadi eyvallah be. Evet, e, günümüz basketbolla geçti. Çok keyif aldık, çok mutluyduk ama e, programda da dile getirdim yani top biraz fazla şişik. Şükran'ın özel el ayarına göre her şey ayarlanmış. Ama yine de biz alışkınız şartların zorlaşmasına, tek kalmaya alışkınız. Kendimize göre yöntemler var. Şükran, seni yendim. Görüşürüz.
Trying to travel where it's tropical. Don't call me, I ain't calling you. That's why I do not rock with you. You the type to wanna watch my moves. I can tell.